Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere biberli, hellimli domates soslu çok güzel bir kahvaltılık yapacağım. İyi seyirler. Tavamı ocağa alıyorum ve kızdığından emin olduktan sonra içine dilimlediğim hellimleri ilave ediyorum. Hellimler kızarırken su salmaması için tavanızın sıcak olması gerekiyor. Peynirleri çevirerek iki tarafını da kızartıyorum. Kızaran peynirleri bir tabağa alıyorum. Tavayı tekrar ocağa alıyorum ve içine sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra doğradığım kıl biberlerini ilave ediyorum. Biberlerimi de kızartıyorum. Kızaran biberlerimi de bir tabağa alıyorum ve domates sosunu hazırlamaya geçiyorum. Tavamı tekrar ocağa koyuyorum ve içine rendelediğim domatesleri ilave ediyorum. dört çorba kaşığı kadar zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz ve değirmenden karabiber çekiyorum. bir tatlı kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Biraz karıştırıyorum ve bir çorba kaşığı kadar da üzüm sirkesi ilave ediyorum. Domates sosumu suyunu çekene kadar güzelce pişiriyorum. Domates sosumuz hazır. Şimdi servise geçiyorum. Bakır tavayı alıyorum ve içine ilk önce hazırladığım domates sosunu ilave ediyorum. Daha sonra da kızarttığım biberlerimi ilave ediyorum. Daha sonra da kızarttığım hellim peynirlerini ilave ediyorum. Bu kahvaltı tarifini bir lokantada yedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Sunumu da bu şekildeydi. Kızartma biberli, hellimli domates soslu kahvaltılığımız hazır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.